Hepinize merhaba arkadaşlar. Desene kız.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet, bu arada arkadaşlar video başlamadan önce aşırı çılgın bir şey oldu.
Stand back. Trained professional here.
Ne oldu anlatayım mı şimdi bak. Şöyle ben dönüşsene o karaktere be. Bakın bu karakter var ya şu an olduğum. Ayaz'da vardı, tamam mı? Arkadaşımda vardı Rosa. Ondan sonra yumurta çıktı, tamam mı? Ondan Rosa çıktı. İstediğim karakter çıktı, çıldırmak üzereyim. Abla kabul etsene, videoma geleceksin ya. Neyse arkadaşlar, şu an aşırı mutluyum. Çok güzel. Ablam kabul etsin, başlayalım.
Time to make a splash.
Yanımızda değil o arada.
Ablana seslen.
O değil. Bu abla değil. O arkadaşım. Arkadaşım o. Tabi gelirse. DFF Bapro. Şu an aşırı mutluyum. Nerede? Aa, Hello, hello, hello.
Hello, hello, hello.
Ben bunun saçına bayılıyorum.
Hello, hello, hello.
Hello, hello, hello. <laughs> Neyse, çok mutluyum. Neyse, başlayalım mı? Çünkü ben ablamı beklemek istemiyorum.
Trained professional here.
Ablanı mı? Senin ablan mı gelecek?
Buray değil ya. Ne diyorsun ya?
Hayır.
Aha. Ama başka bir arkadaşım yani. Ona abla diyorum çünkü benden büyük. Anlamadın mı? Hayatımda ilk defa Rosa oynayacağım. Ay bu çok az. Ya ben bunu hiç sevmedim. Çok güzel gözüküyordu ama kötüymüş.
Oley be. Benim karakter bu arada güzel olmuş. Öyle.
<laughs> Yardım et, tamam mı? Bak sen onları oyala, ben şey yapacağım, gol atacağım.
You're having a laugh.
Aa! Öldür şunu, öldür öldür öldür. Kanka yardım et.
Ya ben geliyorum.
İnternetim gidiyor. Attım.
İşte bu da
Pedals to the metal.
Biraz şakamadım ama neyse. İnternetim gitti. Oyun durakladı.
Öldür abi. Ben gidiyorum, ben Sen oyalayın.
Hadi. Aa!
Vallahi öldürürüm ha.
Öleceğim, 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 öleceğim.
Ben kaleye tutuyorum. Ben kaleye
Öleceğim.
Hayır.
Çok heyecanlıyım ya.
Time to take care of the weeds.
Aldım, kaçıyorum buraya.
Hello, hello, hello.
Hello, hello, hello. Yes be, yes be. Ay ne oldu, tövbe estağfurullah. Düşürdü kamera.
I rose to the occasion.
Onu ben beğendim.
Sen.
Evet tamam.
Hello, hello, hello.
Ya benim karakter
Hello, hello, hello.
güzel oynuyor değil mi?
Aynen yaşa, aşırı mutluyum.
Bir de Edgar çıkıyormuş bana.
Ay ben.
O. O kutuda.
Arkadaşlar şu aşırı mutluyum.
Aa, benim kupam 12.
Bir dakika bakayım bunun ben şeylerine.
Ha benim.
Weed 'em and reap.
Benimki kademem 12.
Aa, bunu istiyorum. Kostüm olarak bunu istiyorum. Çok tatlı.
Neyi?
Çok güzel.
Oğlum şeytan gibi bu ne? <laughs>
Evet, çok güzel. Sus, çok güzel, tamam mı?
Time to take care of the weeds.
Abi bir şaka yapmama da izin vermiyor.
Make like a tree and leaf.
Taş mı isteseydim? Taş mı isteseydim?
<laughs> Evet, taş güzel.
Hello, hello, hello.
Alabilirim ama. 38 o ne?
Flower power.
Alpirmo var, var.
Ne alsam? Bana karakter buyursana ya.
Ben ne yapıyorum? Tamam duyurayım. Bir şey önereceğim.
Sen.
Çok tatlı bir şey Alpirmo.
El Primo.
Sende iki tane mi oyuncu kartı var?
Ne?
Sende iki tane oyuncu kartı var.
Evet.
Ama kulüpte değilsin. Ben kulüpteyim. Ay benim. Evet.
Pain for glory.
Aha. Abla gel, yalvarırım gel. Allah'ım gelmiyor.
Weed 'em and take care of the weeds.
Videonun içine girmek istiyorsun, sonra davet etmiyorsun. Ne kadar komik birisin.
Arkadaşların olduğunu herhalde unuttum.
Ya Allah'ım ya. Hem videonun içine gelmek istiyor hem de kabul etmiyor arkadaşlar. Bu nasıl bir şeydir? Çıldıracağım.
Bana bir karakter yok.
Atayım mı sana? <laughs> Şaka şaka.
Bu ne oğlum? Oğlum ben bunu sevmiyorum ya.
Tamam o zaman sana bunu yapmayalım. Sana bunu yapalım.
Oğlum ben de bunu sevmiyorum.
O zaman sana şey yapalım.
Oğlum bak. Güzel bir şey.
O zaman sana bunu yapalım. <laughs> Yapamadık ama neyse.
Hadi ya.
Hayır aferin olmaz. Ay abla bir ağırlayayımsın.
Ne oğlum ya? Hadi ben bunu bırak ya. Ne yapıyorsun?
Gelmek zorunda, videonun içine gelmek istiyor. Umarım abla sen bu videoyu izlersin de sonra sen davet ettiğimde gelirsin Allah'ım ya. Kabul et. Kabul et dedim sana. Gıcıksın neyse sana oyunu videoyu
Oğlum
Rosa is my name,
almam.
ben ne diyorum sen ne diyorsun ya?
Botany's my game.
Ben karakter değiştireceğim.
Değiştir.
Neyse değiştireyim.
Resuscitation is my vocation.
Biliyor musun? Hem araba sürüyorum hem de bu Brawl Stars oynuyorum.
Ha ha yalan söyleme.
Rosa is my name, Botany's my game.
Hadi.
Hello, hello, hello.
Aldım o.
Primo.
200 geldi.
Kanka koruyacağım seni.
200 geldi. 200.
Geliyorum seninle.
Bak orada.
Hello, hello, hello.
Oh, bother.
Kaçıkta.
You're having a laugh.
Güzel bombası.
Aferin be.
Bot.
Çok iyisin.
Rosa is my name, Botany's my game.
Yani.
Kanka koru koru.
Pedal to the metal.
Bak öldürdüm.
Weed 'em and reap.
Aferin.
Öldürdüm.
Al.
Öldürdüm.
Ya.
Koru beni, koru.
Koruyacağım, yanındayım ya.
Sen onların yanına git. Bak koruyorlar. Ya. Nasıl ya?
Elimde olan bir şey değildi.
Ana!
Kanka öleceğim, koru beni.
Kanka!
Efendim King.
Şu anda bende ne var biliyor musun? Kanka gücü var.
Kanka açsana.
Ne?
Açsana.
Rosa is my name, Botany's my game.
At hadi. Ölmüşsün.
Hayır hayır hayır.
Hayır. Kanka koru beni.
Koruyacağım.
Kanka koru beni. Aa! Oyun durakladı ya.
Pedals to the metal.
Attım.
Aferin.
Hem de her günün içinde attım.
Çok iyisin ya.
Seni beğendim.
Sen.
Occasion. Pedals to the metal.
Ömer abi ya.
Aha ne geldi? Aşamalı.
Akşam mal. Akşam mal.
Aa, buna inanamıyorum. İşte ben buna inanamam bak. Ben bu.
Akşam mal.
Rosa is my name, Botany's my game.
Tamam <laughs> kanka çok iyi.
Süper Ender.
Ay. Gibi olsana bir görelim. Yeni destansı savaşçı açılıyor. Frank seç.
Hangisi?
Frank.
Haydi.
Ha. Of. Acaba hangi karakteri seçsem?
Aa, Edgar altında.
Hashtag no filter.
Gerçekten çıkarım.
Someone here unfollow me?
Edgar
I'm only here for the trophies.
Edgar altta, Frank de yukarıda. Bakalım o karakter nerede? Ya bu Brawl Stars'ı sadece 3'te oynadığımızda bir katil oluyoruz.
Öyle bir şey yok kanka.
İnanmadın değil mi?
İnanmadım. Ama belki biz bugün sizde kalırsak bakarız. Neyse.
O zaman burada yatarız.
Arkadaşlar evet.
Değil mi? Ondan sonra da oynarız. Biz bakarız.
Okey King. Tamam. Artık videoyu kapatmak zorundayız. Çünkü çok uzun oldu yani. Hepinizi çok seviyorum. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Ben Frank olabilir miyim?